Challenge'ı Cem Yılmaz başlattı. Ünlü müzisyenler yirmi üç Nisan marşına yorum kattı. Athena'dan Kenan Doğulu'ya yirmi üç Nisan marşına yapılan yorumlara bayılacaksınız.
yirmi üç Nisan kutlu olsun.
Eski fotoğraflar, eski videolar ve daha neler neler. İşte ünlülerin yirmi üç Nisan paylaşımları.
Sevinin küçükler, övünün büyükler, yirmi üç Nisan kutlu.
Geride bıraktığımız yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nda evlerdeydik. Ama ünlü isimler evden de olsa Çocuk Bayramı coşkusunu yaşadı paylaşımlarıyla. yirmi üç Nisan'ın en etkili paylaşımı Cem Yılmaz'dan geldi. Cem Yılmaz evindeki stüdyoda meşhur yirmi üç Nisan marşına farklı bir yorum getirdi. Müziğe olan ilgisini de gözler önüne seren Cem Yılmaz bu videosuyla bir akım başlattı ve ünlüleri yirmi üç Nisan marşı çalmaya çağırdı. Çağıran Cem Yılmaz olunca çağrıya yanıtlar gecikmedi. İşte Athena grubu Hakan ve Gökhan Özoğuz kardeşler de çaldı yirmi üç Nisan marşını. Onlar da kendi yorumlarını kattı marşa. Ska tarzında yorumladılar yirmi üç Nisan marşını.
yirmi üç Nisan kutlu olsun. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevelim küçükler, övelim büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun.
Sevelim küçükler, övelim büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun.
Gökhan Türkmen farklı bir altyapıya elinde ukulelesiyle eşlik etti. Ünlü müzik adamı İskender Paydaş marşı bardaklarla çaldı. Kenan Doğulu da Cem Yılmaz'ın çağrısına kayıtsız kalamadı. O da evindeki stüdyoya girip yirmi üç Nisan marşını yorumladı.
yirmi üç Nisan kutlu olsun. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. yirmi üç Nisan mutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram, herkese kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram, herkese mutlu olsun. yirmi üç Nisan kutlu olsun. yirmi üç Nisan kutlu olsun. yirmi üç Nisan kutlu olsun.
Ünlü müzik adamı Kerem Görsev marşı caz tarzında yorumladı. Orhan Ölmez yirmi üç Nisan marşına gitarıyla fantezi müzik yorumu kattı.
yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun.
Volkan Severcan da akıma katıldı. O da kontrbasıyla çaldı yirmi üç Nisan marşını.
Yalın'ın yorumuysa Akdeniz kokuları taşıyordu.
yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun.
Ve diğer yirmi üç Nisan paylaşımları. İbrahim Tatlıses, kızı Elif Ada ile fotoğrafla kutlarken çocuk bayramını, Bengü de kızı Zeynep'le fotoğrafını paylaştı. Cansu Tosun oğlu Marcel'le, Ceyda Düvenci ailesiyle, Azra Akın oğlu Demir'le, Seda Bakan sevimli kızıyla, Gökhan Özoğuz da ailesiyle bayram coşkusunu yaşadı. Ünlülerin yirmi üç Nisan'a özel çocukluk anılarını paylaşma geleneği de devam etti. Aslı Enver bir çocukluk videosuyla kutladı bayramı.
Yine çocuk gibi ne güzel şey. Hislerimi kar coğrafyayla. Yine kedi gibi burnum pembe.
Gupse Özay abiyle bu çocukluk anısını, Hazar Ergüçlü abinin sünnetindeki bu fotoğrafını paylaştı. Erol Evgin çocukluk yıllarına ait bu kareyi, Serenay Sarıkaya halk oyunu kıyafetiyle fotoğrafını, İbrahim Büyükak bu çocukluk fotoğrafını, Deniz Çakır da bu çocukluk halini paylaştı takipçileriyle. yirmi üç Nisan'da Cihangir sokaklarında yapılan korteji ünlü isimler de izledi. Sermiyan Midyat ve Ayhan Taş o isimler arasındaydı.
Tüm çocuklara bunu armağan eden Mustafa Kemal Atatürk'te e, saygı ve minnetle anıyoruz efendim. Gelecek çocuklarımızın, aydınlık çocuklarımız Sermiyan Bey bir şey söylemek ister.
Allah hepinizin iyiliğini versin. İyi bayramlar.
Evet. Bayramımız kutlu olsun. Övünün büyükler. Çocuklarıyla, büyükleriyle, zengin ve büyük Türkiye. Hep birlikte. Bayramımız kutlu olsun çocuklar.
Bayram,
Çabuk olun çocuklar.